Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız demeyeceğim. Bu olanlar, bu izlenilenler ki izlenilenler diyorum, bakın müdahale yok. Hiç kimse de bir şeye müdahale etmiyor. Zaten hani bir çocuk ben zarar görüyorum dese bile karşısındaki çirkef olduktan sonra çocuk kendisini nasıl savunacak, değil mi? Evet, kamerada bir herhalde sıkıntı var. Bugün bakalım süper dolunayla ilgili yaşadık, biliyorsunuz ki hepimiz bir takım huzursuzluklar, sıkıntılar yaşadık. Gece uykularımızda sıkıntılar oluştu. Dolunay olmuş olduğu için yanlış yiyecekler yedik. Kilolar aldık veya yiyemedik. İstifra ettik, değil mi? Ne kadar zıtlıklarla dolu bir e, dolunay ve bu zıtlıklarda bakalım kağıtlar neler söyleyecek. Bu çok önemli. Wow, wow. Bir kere gerginlik, sinirlilik ve sevmiş olduğunuz kişilerin açıkları sizi hayal kırıklığına mı uğrattı? Yeniden önünüze bir takım fırsatlar çıkacak olarak gösteriyor. Kalp acısı, kalp krizlerine çok dikkat etmemiz lazım. Gece uykularına çok dikkat etmemiz lazım. Gece sıkıştığımız zaman hemen derin derin nefes alalım. Hastaneye gitmekten de çekinmeyelim. Ortamımızın karışıklığı, kime güvenip kime güvenemeyeceğimiz, bu çok çok önemli sevgili dostlar. Sizden çok rica ediyorum. Bakın şimdi e, artık bu süper dolunayda görüyorsunuz ki bir takım kirlilikler ortaya çıkıyor. Parayla ilgili de insanların önüne bir takım fırsatlar çıkacak olarak göstermiş. E, ayrı ayrı çıkmış. Hemen hemen hepimizin şahit olacağı, duyacağı veya yaşayacağı bir takım olaylar söz konusu. Bunlar hem olumlu hem olumsuz. Sinsi olan her şey ortaya çıkıyor. İçinizdeki böyle tutmuş olduğunuz öfkeleri bile hani kibarlık olsun, naziklik olsun deyip böyle herkes birbirini idare etme pozisyonunda ya, ben buna ikiyüzlülük diyorum. Çoğu kişi açık sözlü davranmıyor. Ee, bu kibarlık olaylarının artık bitme pozisyonu, pıtlatıyoruz. Sen bunu yaptın, ben sana kızgınım. Pıt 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 pıt. Ama bunlar sert olacak. Zaten bilinçler açılmıştı. Zaten bunları bildiğimizi söylüyoruz, idare ediyorduk ya, şimdi idare etmeme pozisyonuna doğru geçmeye başladık. Ağır şekilde konuşmalar söz konusu olacak olarak da gösteriyor ve sizlerden çok rica ediyorum. Şimdi e, biliyorsunuz ki eskiden, yani eskiden öğrenmiş olduğumuz her şey, ben bunu her zaman söylüyorum sizlere, boş, ayyuka, annelerimizin, anneannelerimizin bize öğretmiş olduğu neredeyse atasözlerinin bile artık boşa çıkmış olduğu bir dönemdeyiz. Bundan dolayıdır ki lütfen, aa bu altmış yaşında, aa bu dedem yaşında, saygı duyalım. Kime neye saygı duyalım? Çocuğumuz ondan uzak mı duruyor? Çocuğun bakışlarından yakalıyorsunuz. Kimse yaptığını söylüyor mu? Ben bunu yapıyorum diyor mu? Acıyı çekiyorsun, oturuyorsun, ne kadar değerlisin. Önce sen kendine değer vereceksin, sonra ailene değer vereceksin. Artık bu süper dolunay bizlere bunu gösteriyor, değil mi? Devam ediyorum. Evet, bana kızabilirsiniz. Bir de ben e, mümkün olduğunca e, dikkat ederek böyle konuşmaya çalışıyorum. E, o'lar falan e, çok fazla çıkıyor. Şimdi e, <laughs> tamam, sakin olmaya çalışıyorum ben de. Her ne ile ilgili mücadele ediyorsak bunda da başarı söz konusu olacak olarak gösteriyor sevgili dostlar. Çünkü artık daha yırtık olmaya başladık. Ama daha öncesinde bir karar almışız ve bu kararı uygulamakta zorlanıyoruz. Bu nedir? İşten ayrılmak, alışkanlıklarımızdan vazgeçmek, yeni alışkanlıklar elde etmek. Bunlar konusunda zorlanıyoruz, değil mi? Ama mücadele sonrası zafer kağıdım çıkmış olduğu için bu süper dolunayın bizlere vermiş olduğumuz kararımızı zorlansak bile uygulayacak olmuş olduğumuzu gösteriyor. Çünkü bakın, örnek veriyorum, tütün mü zararı var ama mücadele sonrası bırakıyoruz. Spora mı başlamak istiyoruz? Zor mu geldi? Mücadele sonrası başarıyoruz. İşe mi girmek istiyoruz? Başarıyoruz. Yani burada sonuçta her şekilde başarı var. Yeter ki bizler zarar görmeden devam edelim. Evet, hadi arkadaşlıklarımıza da bakalım. Burada arkadaşlıklarımız ne alemde? Güçlü olmak için kimseye sırtımızı dayamadan ilerlememiz gerekiyor. Yani eskiden böyle ezikleniyorduk ya. Aman işte paramız yok girmeyelim. Aman şu kıyafetimiz yok girmeyelim. Artık bunlar ayyuka. <sighs> Hiçbir arkadaşınla kendini ezdirmeden, kendini güçlü kılarak, bir takım kişilere arkasını dönmesini bilerek hareket edeceksiniz. Yani burada artık bireysel olarak kendimizi güçlü hissedeceğiz. Ezdirmeme çabasına geçeceğiz. Dediğim gibi o patrondur, susalım ama hakkımızı savunmasını bileceğiz ve öğreneceğiz. Çünkü baktık ki kaybediyoruz, kaybediyoruz, kaybediyoruz. O zaman bana saygı duymayana ben de saygı duymam pozisyonlarına geçmişiz.
Evet, aşklara bakalım. Şimdi burçlara da gireceğiz de bu süper dolunay bir enteresan. <clears throat> Haberlerde, dışarıda gördüğümüz olaylar, kendimizi güvende ve herhangi bir yere ait hissetmiyoruz. Ya da kimileri vah vah yapıp geçiştiriyor. Evet, aşk yönünden ilişkisinde dengesizlikler söz konusu olanların dengeye oturtacak olmuş olduklarını, bir ara e, şahlanmalar söz konusu. Bu nedir? İşte erkek arkadaşınız veya eşiniz size karşı şahlanabilir. Yani nedir? Kızgın bir şekilde uyanabilir. Siz de kızgın bir şekilde uyanabilirsiniz. Bir dengede sıkıntı yaşayacaksınız. Belki bir gün, belki iki gün tartışacaksınız. Bir konuda uzlaşamayacaksınız. Bu uzlaşamadığınız konularda birbirinizin yapmış olduğu hareketleri de batacaktır. Mesela alışveriş yaparsınız, orada harcadığınız para batar. Veya o size bir laf söyler, o size batar, takıntı haline getiririz. Lütfen sabit kalmayalım ve geniş çerçeveden bakmaya çalışalım. Sakinliğimizi de korumaya çalışalım. Bu çok çok önemli sevgili dostlar. Çünkü süper dolunayda gerçekten o kadar çok şey değişmeye başladı ki neredeyse sokağa çıkmak istemeyeceğiz. Birçok bir takım insanlarla görüşmek istemeyeceğiz. Bu arada evlerinizde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. İlla taşınmak anlamında değil, temizlik anlamında. İşte farklı kokulara karşı reaksiyon gösterebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bunun için kararı size bırakıyorum. Her şey yolunda gidiyormuş gibi de gösteremeyeceğim şimdi. Evet, burçlara başlayacağız ama bu burçlar konusunda sevgili dostlar lütfen kehanet kağıtlarına dikkate alın. Bu çok önemli, inanılmaz boyutta doğru yönlendiriyor. Süper dolunay, birkaç gün daha etkisindeyiz. Midelerimize dikkat etmemiz lazım. Görünenden görünmeyene doğru ilerliyoruz. Bunu söyleyeyim. Bakın çok önemli. Görünenden görünmeyene doğru ilerliyoruz. Ve bu görünmeyenler ortaya çıktıkça herkes ne kadar duyarsızlaşmış olduğunu da fark edecek. <clears throat> Başlayalım. Süper dolunayın burçlara anlatmak istediği nedir? Koç burcu, bakalım ne anlatıyor. Koç burcu e, biraz korkaklığını giderecek, daha cesur olacak, kararsız bir dönemden çıkışa geçecek. Boğa, Boğa, birçok konuda stres yapıyorsun. Geçmişe takılıyorsun, yapılanlara takılıyorsun, geçime takılıyorsun, huzura takılıyorsun, paraya takılıyorsun. Gelecek olan güzel olayları lütfen itme. Sakin ol, nefes al. Negatif olma. İkizler. Wow, ikizler. Şifa buluyorsunuz. Ailende herhangi bir sıkıntı veya hastalık olabilir. Senin üzerinde herhangi bir hastalık olabilir. En başta söylediğime geliyoruz. Lütfen ruhunu rahatlat, stres yapma. Başaracaksın. Çünkü bunu süper dolunay sağlayacak. Herhangi bir alışkanlığın varsa veya yeni güzel alışkanlık edinmek istiyorsan başaracaksın ikizler. Yengeç. Yengeç, çok zor bir dönemden geçiyorsun. Bu dönem senin için iyilik yapma dönemi ve insanlara birçok konuda ışık olacaksın. Bilgilerini paylaşmaya yönelik davra- tavır ve davranışlar söz konusu olacak olarak gösteriyor. Aslan, aslanın da birçok konuda hayal kırıklıkları söz konusu. Duyacak olduğun dedikodulara hiçbir şekilde inanma. Enerjini sadece kendine yönelik olarak değerlendir. Etrafındaki insanlara çok fazla hesaba almadan hareket edersen daha iyi olur. Çünkü kendin gerçekleri görüyorsun. Gerçekleri görmüş olduğun için aslan bu çok önemli. Tercihlerin kendi seçimin olsun. Başak. Evet, Başak koşulsuz e, sevgi harika. E, bol bol dua etmen gerekiyor, onu da söyleyeyim. E, istediğin her ne var ise bunu gerçekleştireceksin. Süper Dolunay sana çok iyi gelecek Başak. Terazi. Evet, terazi öncelikle hayatındaki oluşmuş olan olumsuz ilişkilerde aynaya bak. Senin de hatan var mı? Mantıklı düşünebiliyor musun? Onlara bak. Sen kimsin? Ona bak. Akrep. Akrep, endişelenme lütfen. Ee, çok istediğim bir e, konu e, gerçekleşmemiş olabilir ama bu dönemde dediğim gibi zorlayarak e, gerçekleştireceksin ya da yönünü değiştirmen gerekmiş olduğunu göreceksin. Süper Dolunay buna e, neden olacak. Olayları daha iyi anlamanı sağlayacak bu arada. Bunun için e, sende fazlasıyla aydınlanma söz konusu olacak. Yay, sevgili yay gezer gezer dolaşır. Şimdi e, yay, e, sen ve sevdiklerin huzurlu ve güvendesiniz. Evet, endişelerin söz konusu olarak gösteriyor. Maddi olabilir.
Bunun için sakin ol. Eğer bir e, hayvanın varsa da ona karşı iyi davran. Çünkü sen de endişeden dolayı ne tarz davranacak olduğunu bilmiyorsun. Streslisin. Hayvanına kızabilirsin. Çevrendeki insanları kırabilirsin. Biraz sivri dillilik özelliği söz konusu olmuş. Yani koçun özelliği sana geçmiş olarak gösteriyor yay. Oğlak. Oğlak bu dönemde altıncı hissiyatın çok fazlasıyla güçlenecek. Kendi iç sesini dinlemende fayda var. Öncelikle e, evrenin sana güzel hediyeleri söz konusu olacak. Maddi yönden önün çok fazlasıyla açık. Burada o zaman para yönünden fırsatlar senin önüne geliyor. Nedir bu? İş, miras, bu tarz olayların çözüme ulaşacak olarak da gösteriyor. Sevgili Kova. Bakalım. Wow. Kova, yaşamış olduğum bir e, ilişki bitmiş olabilir, işten ayrılmış olabilirsin. Ama her şey değişmeli. Kova, senin hayatın o zaman büyük bir şekilde değişime girecek olarak da gösteriyor. Hayal kırıklıklarında takılı kalman çok yanlış olacak. Zaten e, süper dolunayda bunu sana gösterecek. Yapmış olduğun yanlışları ve hangi noktalarda takılı kalmış olduğunu ve geniş çerçeveden nasıl bakman gerekecek bunu sana gösterecek ve öğretecek. Sevgili balık. Evet balık, lütfen başkalarına karşı empati yap, hemen sinirlenip hemen bırakmayalım insanları. Ego yaptığın anda hayır ben onu öyle biliyorum sen bunu böyle yapamazsın deyip sürekli eleştirisel tavır ve davranışlarda yanlışları görüp insanları değiştirmeye kalkışma ve e, iş yerlerindeki aynı sistemde yanlışları görüp bunları düzeltmeye kalkışma, zaten o yanlışları onlar da göreceklerdir. Bunun için e, şöyle söyleyeyim ben, kendine dön, dış etkenleri, dış kısmı gözetlemeyi bırak. Çünkü o kadar çok yanlış göreceksin ki bu sefer isyana girersin.